Antalya Büyükşehir Belediyesi Finike'de başlattığı içme suyu hattı yenileme çalışmalarıyla Kaş ve Demre'yi de kapsayan önemli bir altyapı yatırımı yapıyor. Çalışmalar hız kesmeden devam ediyor.
Şu anda Arif Mahallesi'nde bulunmaktayız. Yaklaşık iki sene önce kaynağımız kuruduğu için su veremiyorduk. Dağbağ Çağman Belören grup içme suyuna kendi ana kaynağımızdan bir şebeke hattı imal ediyoruz. Ana kaynağımızdan yaklaşık iki bin dört yüz metre çelik bir hatla bu hatta su vermeyi planladık. Projemizin toplam bize maliyeti altmış sekiz milyon. Yeşilköy, Yazır, Çamlıbel'de paylaşım alıyor bu sudan. Ayrıca Çağman, Belören ve Kaş'ın Çobanlar mevkine kadar suyumuz gidecek ve oradaki bütün vatandaşlarımız kesintisiz içme suyuna kavuşacaklar. Kısa bir zaman sonra hattımıza suyumuzu vereceğiz. Vatandaşlarımızın kesintisiz hizmet alması için bu çalışmalarımız devam edecektir.
Büyükşehir çalışıyor, Antalya kazanıyor.